Kocaeli Rakipbul Ligi'ne hoş geldiniz. Bugünkü rakibimiz ligde formasını en çok beğendiğim takım Turnavi.
Profesyoneller böyle oynuyormuş abi.
Al o zaman.
Yani onu atan da profesyonel oğlum. Sen atıyorsun bir de. Bak Apo abimi görüyor musun nasıl oynuyor? Veli en kötü sensin baba. Bak bak Nasıl diyeceğim?
Diz kontrol. Zıplayıp alıyorum ha. Evet. Sert. Hadi beyler, güzel maç olsun. Bırak. Baki. Allah. Oğlum yapmayın lan. Maç yeni başladı, tamam, sıkıntı yok. Gel. Götür topu. Allah Allah. Biz zorla atacağız kendi kalemize galiba. Sülo. Bir top rakip kaleciye bir gitsin. Çık. Aferin Baki. Vur gitsin abi. Allah'ım ya Rabbim ya. Penaltı. Bravo hocam. Kararı açıklıyor. Penaltı kararında kaldı. Bence de net bir penaltıydı. Ben bile buradan gördüm. Bravo. Topu alalım. Aha sektirdi, vur lan. Baki gel kafayla. Baki vur lan. Benim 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 benim. Evet pas, bravo, gol olsun o. Yapma, çok zor o top ya. Ayağında. Abi ya. Önüne dire, önüne doğru kontrol etseydi karşı karşıyaydı. Aferin Yiğit, gel. Hadi beyler uyan. Çıkmasın çıkmasın, tut. Bravo. Ortayı kapatsanıza bak. Top kaptırıldığı anda ortayı kapatın hızlıca.
Gol mü lan ah be. Bravo. Bravo, bravo Sülo. Bravo Melih, güzel orta. Vur gitsin. Ananı avradını. Vur gitsin lan. Bravo. Git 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 git. Allah'ım ya Rabbim ya.
Orta boş ya bak gene orta.
Yaklaş adama. Bravo Sülo. Güzel gol. Çok güzel gol. Çok güzel gol. Sülo bravo lan. Çok iyisin. Kapatacaksın oğlum o zaman orta sahayı. Orta sahayı kapatacaksın o zaman. Adamlar yol geçen anına çevirdi. Bir şey demiyorum, abartmayın ama. Hadi lan. Hadi gelsenize. Benim. Zoru deneme. Ver lan. Abi. Ah be. Lan bunun var ya, yemin ederim gol bu. Vallahi gol bu. Bak bu golü yedi, yemin ederim. Bak itiraza golü yedi. Hocam gol olsaydı VAR'dan iptal etseydin. Yok yok. Vallahi vallahi tertemiz gol gitti. Hocam top ayakla oynama mesafesindeydi.
Sıkıntı yok.
Tamam, sıkıntı yok. Neden iptal ettin?
Hangisini?
Aksaydı, gol olsaydı.
O tehlikeli hareket.
Yok, önemli değil. Önemli değil. A, karşı karşıya.
Tehlikeli hareket. Taban gösteriyor.
Bir dakika.
Burnunu kaldırsa sıkıntı yok.
Karşı karşıya. VAR'dan iptal et sonra.
Bak, burnunu kaldırsa sıkıntı yok.
Ayakla oynama mesafesinde. O çocuğun ayağı zaten o kadar kalkmaz bile, kısa boylu.
Kim, Erhan mı?
He.
Şey zaten tehlikeli hareket diye verdi. Tehlikeli
Tamam işte ben ben de diyorum ki faulse bile görsün, ondan sonra iptal etsin. O burada pozisyon kesilmez. Video hakem var. Öncelikle orta kapatılacak.
Evet, biz açılmayacağız.
Verirse o zaman kayacağız üçümüz birlikte.
Biz biz açılmayacağız abi. Açılmayacağız.
Ortadaki üçlü birbirine bak şöyle.
Genişlemeyeceğiz yani.
Umut Erhan, Umut Erhan Sülo'ya çok birbirinize oynamayacaksınız.
Darlaştıracağız onu.
Sağa sola böyle kayacaksınız.
Bırakın onlar açsın abi topu ya.
Biraz sağa sola açıldığımız zaman gol yedik.
Öyle değil. Üçünüz birlikte sağa sola kayacaksınız. Anladın mı?
Tamam işte öyle yapacaktık da.
Bur bak burada Yiğit birisiyle eşleşiyor ya. Oradan da birisi geliyorsa onu Yiğit karşılayamaz. Siz kayacaksınız.
Evet, bravo abi.
Bak ha, e, harika topçusun evet. Ama hakem faul vermedi ya. Sen devam et abi, sen düdüğü bekle. Bak geçen hafta iki tane gol yedik öyle. Evet hazır. Bravo bravo çocuklar. Devam et lan. Aa! Hadi lan.
Girme şunu be.
Yiğit Yiğit kayacaktı. Sen doğru yaptın. Çık. Aa, dışarı.
Mete abi sola gitsen Mete abi. Abi git diyorum ya.
Kolay oldu hadi. Gol at! Gol at! Ya çok geveliyorsunuz orada. Aferin lan Baki. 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 Geldi, bana verme artık. Kay bu tarafa kay, içeri kay. Yiğit. Yiğit kaptırabilir Yiğit. Bak söylüyorum. Söyledim ama.
Mete abi, Mete abi, Mete abi. Evet, evet, evet. Vur, vur. Vurma.
Aa, söyledim ama. O ne? Kay kay kay.
Ters var, ters var.
Allah be. Ya.
Devam et, devam et. Bir daha şimdi.
Kardeş orta saha koşun koşun ya.
Haydi haydi. Git git abi, git abi, git.
Daha olur ki izleyin yani. Daha olur yani, niye olmasın? Eren yürümeyi bırak, savunma yap orta sahada bu çocuğun yanında. Ben sana onu söylüyorum sadece. Başka da bir şey demiyorum sana. Bahanesinden değil oğlum, yürüyorsun sahada lan. Yürüme sahada. Bak al işte bak. Gelmiyorsun.
Bir daha. Hadi be. Evet şimdi şimdi şimdi. Tıkla abi tıkla tıkla. Hop hoca. Ya hoca penaltı. Beni bitir lan, ben de varım. Dışarıdayım oğlum.
Çık. Allah çarpsın sahada herkes yürüyor ama. Adamların bu kadar pozisyon bulması hiç normal değil.
Şimdi onların bir penaltı pozisyonu var. Bir de bizim var. Bize mi verdi, onlara mı verdi? VAR'dan izliyor. Buraya vermedi. Tartışılır, bilmiyorum. Penaltı da olabilir. Atlamadı adam. Sonradan geldi aklına atlamak. Bilemiyorum ya. Verebilir. Bir şey diyemem. Bak on dakika burada mücadele ettik. Yürüyen adamlar var, izleyen adamlar var pozisyonları. Tabii adamlar çok rahat pozisyonlar bulacak. He. Bravo. Gel, gel, gel. Böyle gel. Abicim sen gelsene, topu ben görüyorum ya. Eldiveni vereceğim en son birinize. Siz geçin.
Hazır mıyız?
Evet. Arayı açma. Çık.
Aynı hızla döndük hey.
Git gol at. Çok erken. Herkes bize karşı dif koyuyor ya.
Gel be. Daha iyi, daha iyi.
Sülo bas üstüne, bas üstüne.
Ay, ay.
Tekte. Aferin Sülo. Erhan, Erhan, aferin. Aferin lan Baki. Faul hocam.
Arka. Bak yap.
Aferin Baki lan. Box to box aslanım benim.
Öne gel, öne gel, öne gel.
Çok aferin, aferin.
Çevirme.
Aferin Baki. Aferin Baki, gel. Gel çocuklar gel.
Erhan arkada, Erhan arkada, Erhan.
Aferin. Bırak. Yok yok yok. Evet. El vardı ya, el vardı.
Attır, attır, attır.
El el doğru. Oğlum bunun için VAR'a bakılmaz da eldi doğru. Ah. Nokta. Ayağına. Atla faul olsun işte bak. Böyle toplarda ayakta kalıyorsunuz, göze giriyor sonra. Bravo. Aferin lan Baki.
Aferin, aferin Melih. Gel ortayı kapat. Çık. Lan Baki tek koşuyor, hadi lan. Aferin, aferin Umut. Evet, onunla eşleştin.
Kale.
Hayır hayır. Oğlum ben konuştum mu lan? Ben bırak dedim mi? Demedim.
Oğlum top bunların sende lan top.
Lan oğlum ben bırak dedim mi?
Kim yiyeyim şimdi YouTube kanalında.
Ben seni s**erim bak, doğru düzgün konuş.
Abi.
Benim canımı sıkma. Doğru düzgün konuş.
Oğlum altı pasın içinde kalecinin o top.
Lan oğlum boş konuşma lan. Ben bırak dediğimde bırakacaksın sadece. Adam yürüyor orada ama. Yürüyün yürüyün yürüyün. Yok yürüyün. Yok. Bak yürüyorsun orada. Bravo Baki. Hocam bitmedi mi? Ah. Sen maçı satıyorsun ha. Oğlum bir saat emek veriyoruz burada, maçı satıyorsun lan. Gol atmakla olmuyor, sahada yürümeyeceksin. Ayağınıza sağlık, iyiydiniz. Bravo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasılsın?
Takipçin mi?
Eyvallah. Hızlı çek de şunu, kavga edeceğim şurada.
Yani gerek yok bu abi. Be. Şöyle.
Bak beraber olay gider eve gidebiliyoruz. Tamam mı? Bu maç sende.
Konuşalım. Sen oğlum asıl sen sen saçmalıyorsun ha. Valla sen saçmalıyorsun.
Altı pasın içinde bana kaleciliği öğretemezsin.
Sen saçmal. Ben ben adama sen kale çok kaleciysen al çık lan.
Bana kaleciliği öğretemezsin. Oğlum bu takım benim lan.
Lan bana ne senin takımın? Ben oynasam da oynamasam da size yazık ama yürüyen adamı koymayın şu sahaya.
Doğru söylüyorsun Apo abi, biz de bunu görüyoruz işte. Sen boş ver, takmayacaksın abi.
Takmayacaksın diye bir şey yok ama. Maçı kazandık ama birazcık gururumuz varsa bu takımda oynamamalıyız. Ben ee, normalde size sorardım devam edeyim mi etmeyeyim mi diye de yani burada inisiyatif alıp ben devam etmemeyi düşünüyorum. Benim ne demek istediğimi sahanın içinde herkes anlamıştır. Ee, yürüyen bir hücum hattı varsa, geridekilerin yırtılıyorsa arkada, ona sessiz kalamam abicim. Kimse kusura bakmasın. Hadi kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.